Açılmadı. Açıldı. Hadi ya. Evet, başlıyoruz. İnşallah kimse yoktur. Yalnız olurum. Bir kişi olurum, o da ben. Açılıyor arkadaşlar, biraz sabredin. Ama mutlaka bol bol like, bol bol yorum ve bol bol abone. Evet arkadaşlar, şimdi bir saniye odama gireyim ben. Kapıyı kapattık. Hadi açılmadı ya. Daha açılsın. Açıldı. Robota selam verelim. Ne bakıyorsun? Ne? Ne? Evet, başlıyoruz. Ben öyle kafama göre atlayacağım ama militariye asla atlamam. İnşallah da ölmeyiz. Öldürmezler bizi. Takipten çıkmayalım. Arkadaşlar nereye istiyorsa oraya atlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Kaldığımız yerden de devam edeceğiz. Aa, Roza atlayalım, dur.
M416'yı mutlaka bulmalıyım. M416 ile AKM. Arkadaşlar bir gün de Miraç'la oynayacağım. Hatta akşam video çeker oynarız. İzin verirse tabii ki. Biz neredeyiz? Nereye gittik? Hani kapı nerede? Ha. Galiba düşman geliyor. Hazır olalım arkadaşlar. Gelebiliyorsa gelsin bakayım. Mermiyi sıkarım. Bak şakam yok kardeş, mermiyi sıkarım. Size demiyorum arkadaşlar, oyuna diyorum. Aa, bir tane biri var. Düşman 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 gördüm. Vur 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 vur. Hadi la. Ha, hallettik. Vur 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 vur. Silahlarını alacağız, vur. Mermi bitti. Al sana, al sana. İşte AKM. İşte budur be. Araç bulsak.
Help!
3 numara öldü. Aa, araç bulduk. Hızlı koş, hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar birleşim oldu şu anda. İkinci leşi yapacağım. Üçüncü leş, dördüncü leş. Yani kaç leş yapacağım biliyor musunuz mu? 9. 9 leş yapacağım. Eğer canımız gitmezse. Arabaya binek. Şöyle yapalım, durun. Ha.
Yavaş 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 yavaş. Bence bir şansa gerek. Bu arada arkadaşlar bayram geliyor. Bayramınız mübarek olsun bu arada. Bir de benzin falan biterse başka araba bulamayız.